Sporcu Beden Sağlığı Bölüm Direktörü olarak görev yapıyorum Altınordu Futbol Kulübü'nde. Sporcularımızın tedavi ve rehabilitasyon programlarının dışında da sporcularımıza düzenli olarak yıl içinde e, sporcu sağlığı dersleri vererek aslında bedenlerinin farkında olmalarını, egzersiz esnasında bedenlerinde ne gibi değişiklikler olduğunu, toparlanmanın ne işe yaradığını, ısınmanın ne işe yaradığını anlatarak e, yapmaları gereken olmazsa olmaz e, egzersizleri, faaliyetleri neden yapmaları gerektiğini anlat, anlatmaya çalışıyoruz. Müsabaka öncesi ve antrenman öncesi gerekenleri yapmayan bir sporcu hiçbir zaman istediği performansa ulaşamaz ve potansiyelini tam olarak ortaya koyamıyor. Biz de oyuncularımıza aslında bunu sürekli anlatarak bir davranış değişikliği haline getirerek bu yapmaları gereken egzersizleri, ısınmaları, toparlanma süreçlerini ve faaliyetleri onlar, onların performanslarını en üst seviyeye çıkartmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Postür değişikliği ve postür çalışmaları yaptığımız arkadaşlarda o değişiklikleri o kadar net görebiliyoruz ki. Eğer sporcu bedenini tanıyıp ve yapması gereken düzeltici hareketlerini ve egzersizlerini doğru düzgün yapıyorsa vücudu da o kadar güzel cevap veriyor ki gelişme döneminde birdenbire o değişimi gözünüzde çok net olarak görebiliyorsunuz. Dolayısıyla işin içerisinde mutlaka disiplin ve verilen programa uyum var. Amacımız işte hem sakatlanmadan, sakatlıklardan korunarak hem de maksimum performanslarını göstererek bu sürece devam etmeleri. Biz işte tedavi, rehabilitasyon ve eğitim konusunda oyuncularımıza bu konuda destek olmaya çalışıyoruz. Kesinlikle bir kere İngilizce sadece dediğiniz gibi İngilizce kitap okumak ya da mesleğinle ilgili İngilizce yapmak değil, tüm dünyadan bir şekilde haberdar olmanın bir aracı. Dolayısıyla hani artık olmazsa olmaz bir şart. Sadece insanların hani bu İngilizceyi kullanarak aslında ne kadar büyük bir dünya onlara açıyor, onun farkında olmaları çok önemli. Çünkü benim öyle oldu. Daha önceki ara yaptığım silahlı kuvvetlerinde İngilizce ile çok haşır neşir ve sevmemden dolayı İngilizce seviyelerim hep iyi oldu. İşte üç sene boyunca NATO Bilim ve Teknoloji Organizasyonu'nun Türkiye temsilciliğini yaptım. Hem işimde başarılı oldum hem de yabancı dil vasıtasıyla bir sürü farklı insan ve dünya tanıdım. Umarım bu oyuncularımız da e, İngilizcenin onlara açacakları pencereleri erken fark ederler ve onunla daha çok haşır neşir olarak bu konuda e, ısrarcı olurlar.